İKON Menkul Değerler'den herkese günaydın. Tarih 11 Nisan 2025. Bugünün ekonomik takvimine baktığımızda yurt içi tarafta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından açıklanacak olan piyasa katılımcıları anketi raporu yakından takip edilecektir. Küresel piyasalara baktığımızda ise Almanya'da açıklanacak olan tüketici fiyat endeksi verisi ve ABD'de açıklanacak olan üretici fiyat endeksi verileri yakından izlenecektir. Gün içerisinde Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde'ın yapacağı açıklamalar global piyasaların takibinde olacaktır. Düne çok kısa değinecek olursak da dün ABD tarafında Mart ayına ilişkin tüketici fiyat endeksi verisi yayımlandı. Tüketici fiyat endeksi ilgili dönemde aylık bazda %0,1 gerilerken yıllık bazda ise piyasa beklentilerinin altında %2,4 düzeyinde artış gösterdi. Borsaların kapanışına baktığımızda Borsa İstanbul'da BIST 100 endeksi ve Avrupa borsaları günü yükselişle tamamladı. ABD borsaları ise günü düşüşle tamamladı. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar dileriz.